Arkadaşlar videolar düzensiz olmuş, özür dilerim, hadi başlayalım. Kardeşim gel yer değiştirelim. Tamam. Neyse ben başlayayım.
Azerbaycan baklavaki istermisin?
Yok teşekkür ederim ama bu kardeşimin yemeği değil miydi?
Hayır, benim yemeğim.
Sen görürsün gününü Yunanistan. Kardeşim başlamış, ben de başlayayım. Önce Ermenistan ile Gürcistan. İran'ı alamayacağıma göre Irak ile Suudi Arabistan. İran biraz toprak ver.
Tamam Turkey.
Suriye, Lübnan ile İsrail bende. Bu topraklar senin Filistin. Sakol Azerbaycan. Bir şey değil. Hadi yerimize geçelim. Buralar güzel. Buralar da güzel. Arkadaşlar yorumlara yazın başka hangi ülkeyi yapalım.